altmış günde bitirilen Defne Devlet Hastanesi yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılacak. altı Şubat'taki depremlerde en büyük yıkımı yaşayan illerden biri Hatay'ın Defne ilçesinde yirmi dört Mart'ta temeli atılan hastanenin yirmi dört saat esasına göre sürdürülen inşaat çalışmalarında sona gelindi. Tüm branşlarda hizmet verecek üç yüz yatağı, seksen yoğun bakım yatağı ve on iki ameliyathanesi bulunan Defne Devlet Hastanesi ağır çelik kullanılarak inşa edildi. Hastane yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve yetkililerin katılımının öngörüldüğü törenle hizmete açılacak. Öte yandan Hatay'da yaşayan bazı vatandaşlar hastane için Bakan Fahrettin Koca'ya teşekkür etti.
Hastane için de çok teşekkür ederiz.
Hızla bitirelim istiyoruz.
Biter.
Önden, önden tomografi, M R, kan tetkikleri, görüntülemeler, poliklinikler, muayeneler yapılabilsin istiyoruz.
Evvelallah
Bir iki hafta sonra da ameliyathane devreye girsin istiyoruz.
biz istiyoruz ki her şey güzel olsun. beş dakika geç olsun, on dakika geç olsun, beş gün sonra olsun, on gün sonra olsun ama sağlıklı olsun.
Ama iyi olsun. Eyvallah, hiç sorun yok.
Ha, sağlıklı olsun.
Biz, biz, de, biz de onun için buradayız.
Ha, biz sağlıklı olanı isteriz.
Eyvallah.